Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün tekrardan deniz kızının mekanına geldik. Bugün mekanını basacağız. Kameranın arkasında tekrar ve tekrardan Yasin kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar biraz tehlikeli bir video olacak. O yüzden şöyle bir şeyle falan yola devam etmek istiyorum. Deniz kızını en son burada bir yerde görmüştük ve Türkiye'de deniz kızı gördüm. Böyle bir şey olamaz. O videoyu da izlemediyseniz gidip şuradan izleyebilirsiniz gençler. Çok değişik bir videoydu yani. Kafayı yersiniz. Hadi gel ufaktan gidelim. Bu arada bu sefer ben tanışmayı planlıyorum.
Kanka ben de yanına gitmeyi taraftarıyım.
Bir yanına gidelim değil mi?
Ardından bir gidelim, bir bakalım kimin neymiş nesiymiş.
Geçen
Ama bulursak bu saatte çıkar mı ki?
harbi akşamüstü geldik ya.
Akşam oldu baksana, gün batımı, hiçbir şey yok.
Gençler. Sen geçen gün yanına falan gidelim demiştin de.
Evet, çok ısrar ettim sana. Keşke gitseydik.
Gitmemiştik. Ben korktum çünkü kanka, korkuyorum başıma bir şey gelir diye. Daha başımıza kim bilir neler gelecek. O yüzden dikkat etmek lazım. Düşmeye dikkat et.
Yok kanka.
Her taraf kayalık çünkü. Tehlikesi falan filan.
Kanka onun akrabaları var mı? Ondan birkaç tane daha var mı? O muhabbetler de çok sıkıntı. Belki olabilir yani.
Değil mi, değil mi?
Bir tane deriz, üç tane çıkar birden gelir bize saldırırlar bu sefer.
Düşünsene. Birden fazla. Ama kız yani çok da.
Daha sıkıntı olur. Kanka kız deyip geçme ya. Bunlar yırtıcı anasını satayım. Hiç mi filmlerini falan izlemedin?
Düşünsene paletini sana bir koyuyor böyle.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Direkt mezar. Net mezar.
Suyun güzelliğine bak. Beni şuradan çeksene şöyle UFO gibi. Şöyle, şöyle duracağım.
Ha çekeyim.
Hayırlısıyla bugün. Lan oğlum suya gireceğim lan.
Dikkat et kanka, dikkat et.
Bismillahirrahmanirrahim. Burada deniz kızından çok daha deniz kızı harici başka şeyler de olabilir. Deniz hayvanları, deniz yaratıkları. O yüzden dikkatli olmamız lazım gençler. Buraya geldiğimizde gündüzdü en son ama şu an karanlık.
Kapkaranlık olmuş.
Evet, bayağı karanlık yani.
Az daha böyle giderse zifiri karanlık olacak böyle. Tamamen kapkaranlık olacak.
Evet, şu anda tam olarak mekanına geldik. Geçen...
Geçen günkü geldiğimiz yer zaten izleyen arkadaşların çoğu görmüştür, biliyordur diye düşünüyorum.
Evet ama burada kimse yok şu anlık.
Evet.
Maalesef ki kimse yok. Ya, mekanına geldik.
Yok yani.
Kimse yok Yasin.
Gelmez ki tekrar, çıkar mı ki çıkmaz mı ki belli de olmaz ki anasını satayım. Onu bekleyeceğiz mi burada şimdi, ne yapacağız?
Bilmiyorum ki, istiyorsan burada bir yerde bekleyelim. Kamp kuralım, bir şey yapalım.
Buraya da oturabiliriz, bekleyebiliriz. Baktık burada çıkmıyor, farklı yerlere de gidebiliriz.
Buraya kadar geldik. Evim buraya benim çok uzak. Buraya kadar geldik ama kimse yok.
Evet, burası çok uzak bir yer arkadaşlar.
Kimse.
Yani İstanbul'un sonu gibi bir yer burası yani.
Evet, açıkçası öyle. Hatta burada saklanmıştım. Şuradan doğru bakmıştık.
Evet evet.
Ama kimse yok.
Ya burada oturuyordu ya. Burada oturan bir şey nereye kaybolabilir ki ya?
Anlamadım ki kral.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kanka denizden çıkıp büyük ihtimalle gitti.
Buradaydı yani abi, burada. Buradan böyle çıkıp yukarıya doğru yürüyecek hali yok ya.
Kanka yürüyemez ki, o yüzer. Hani balıklar yürüyebiliyor mu karada?
Yani. Abi yürüyemez kanka ama nasıl çıktı işte o balık, bir de dışarıya çıktı anasını satayım. Burada oturuyordu kanka çünkü.
Evet evet.
Onca hayallerle gelmiştim buraya bak. Bütün hayallerim suya düştü birader ya. Ne yapalım, denize falan dalalım, onu mu arayalım kanka?
Kanka ben girmem. Ben denizden korkuyorum.
Bir de akşamüstü değil mi? Akşam daha çok korkarsın.
Hiç çok sıkıntı baksana kanka. Allah korusun. Bir şey olur bir şey olur. Bak burası da can kurtaran mankuran turan yok yani. Burada güvenlik falan yok.
Ben varım. Ben varım.
Kanka varsın da biz zaten kendimizi zor koruyoruz.
Doğru söylüyorsun. Baksana deniz kızının yanına gitmeye korkuyoruz. Ben diyorum ki içeri dalalım bakalım falan filan.
Allah'ım sen bize sabır ver ya Rabbim ya.
Vallahi billahi ya. Bir dakika.
Ne oldu? Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ya Yasin.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Aha.
Ciddi misin?
Bak bak. Bak.
Ananı satayım geldi.
Gördün mü? Gördün mü?
Bizi hissetti bence.
Orada Allah çarpsın.
Bizi hissetti.
Ben sana ne demiştim?
Bizi hissetti biliyor musun? Yemin ediyorum bizi hissetti.
Ne yapalım?
Bu sefer gidelim ama birimiz gitsin. Birimiz gitsin. Sen git istiyorsan. Ben giderim, sıkıntı değil.
Ben gideceğim.
Dikkatli ol bak, çeker alır götürür seni.
İnşallah bir şey yapmaz.
İnşallah kanka. Çok tehlikeli gözükmüyor.
Arkadaşlar her şey sizin için.
Güneşleniyormuş da güneş yok.
Mekanını, gecenin köründe mekanını bastık şimdi. Gidiyorum yanına, bakalım neler olacak. Sen burada bekle, tamam mı?
Değil ben bunu. Tamam okey.
Sen orada bekle. Arkadaşlar yanına geldim. Şu an o kadar çok tedirgin oluyorum ve ellerim ayağım titriyor ki. Aa tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bu nasıl bir şey lan? Arkadaşlar şu derisine falan bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Lan! Lan Yasin! Yasin!
Lan ne oluyor lan?
Yasin!
Ne oluyor?
Yasin! Yasin! Yasin!
Oğlum gel.
Lan!
Bakıyor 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 bakıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakıyor bakıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu?
Gel buradan kaçalım, gel gel.
Dokundun mu? Dokundun mu? Dokundun mu? Nasıl bir derisi var?
Elimin burasını bir anda bir tut.
Dokundun mu?
Elimi tuttu ya.
Derisi nasıl? Derisi nasıl?
Derisi bakayım elime ne oldu?
Eline bakayım.
Oğlum elime ne olmuş lan yine?
Elinde siyah iz olmuş.
Oğlum elime ne olmuş lan yine?
Bak dokundun diye olmuş. Gördüğünde de taş attığın elin öyle olmuştu. Hatırladın mı?
Evet evet.
Hatırladın mı?
Oğlum ben çok korkmaya başladım lan. Bu tehlikeli bir şey galiba kanka.
Kanka tabii tehlikeli, baksana eline nasıl yaptı.
Gel.
Kaptı seni bak, götürecekti az daha. Koşmasam götürecekti seni kardeşim. Yemin ediyorum koşmasam götürecekti seni.
Vallahi billahi. Bak bak orada bak. Gençler orada şu an.
Gitmedi gitmedi.
Gitmedi hala, orada bak.
Bakıyor bize, tip tip bakıyor kanka.
Yasin ne?
Yemin ediyorum tip tip bakıyor kanka bize. Çok tip bakıyor.
Bu sefer sen gitsene.
Kanka yok. Beni alır götürür. Ben denizden korkuyorum. Beni boğar öldürür kanka, ne oluyor amına koyayım.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Buradan da bir ses geldi, sıçtım zaten altıma. Kanka gel gidelim bak. Hiç gerek yok.
Öyle mi diyorsun?
Hiç gerek yok kanka, bunlarla niye uğraşıyoruz ki biz ya?
Ne?
Buraya belediye gelip bakmıyor anasını satayım. Biz niye gelip bakıyoruz ki?
Baksana kanka orada bak. Bismillahirrahmanirrahim. Gençler böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu ne oğlum lan? Lan sana diyorum sana. Şşş. Kalk orada, ne yapıyorsun? Kalk lan. Ne işin var lan senin burada? Git lan denizine. Denizinde yüz. Burada ne işin var? Milleti rahatsız etmeye ne işin var lan senin?
Burası insanların bölgesi kardeşim. Yakışık alır mı? Kaç yaşında kadınsın gelmişsin buraya, utanma arlanma yok mu ya?
Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Rahatsız ediyor.
Oğlum kalkıp bize saldırmasın Yasin.
Kanka o yürüyemez. Ayakları yok çünkü ayakları denizin içinde kanka. Ayakları denizin içinde. Hareket ettiriyor ayaklarını.
Evet evet.
O karaya çıktığı gibi ayakları bağlanır onun. Hareket edemez.
Doğru doğru, balık gibi.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bunu ayaklarından çözersek bir gün buraya gelip ayaklarından bağlayıp dışarıya çıkartabiliriz.
Aa.
Yemin ederim işkence bile yaparız.
Dur dur. Bunu yakalayıp bağlayabilir miyiz Yasin?
Evet, ayaklarını bağlayıp dışarı çıkartırsak bize zarar veremez.
Devlet bize var ya teşekkür eder ha vallahi.
Evet kanka, ödül koyarlar başımıza anasını satayım.
Evet. Dur bir dakika, dur dur bir saniye dur.
Ben İmamoğlu'nu arıyorum.
Dur bekle dur dur.
Kanka atma, zarar vermeyelim yani kanka.
Bekle bekle dur.
Korkar kaçar kanka.
Bekle bekle dur bekle.
Kanka atma, atacağım mı kanka?
Lan! Kalk git lan buradan. Ne yapıyorsun lan burada? Oğlum Yasin bu çok tehlikeli bir şey ha. Kanka baksana şuna lan, bana bak.
Çok yaklaşma kanka. Lan kanka bak bak neler yapıyor kanka.
Lan! Lan!
Sana bir şey söyleyeyim mi? Baksana yüzü gözükmüyor lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bismillahirrahmanirrahim. Biz nasıl bir şeyin içindeyiz lan?
Yok, geliyor kanka, geliyor kanka.
Lan geliyor lan.
Kanka yok, çıkamıyor çıkamıyor kanka, bak çıkamıyor.
Çıkamıyor değil mi?
Zorlanıyor, gelmek istiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin gel gidelim Yasin.
Bırak siktir et Allah için. Biz buraya iki kişiyle değil kanka.
Yasin gel gidelim Yasin.
Biz buraya iki kişiyle değil. Bizim buraya 4-5 kişiyle gelmemiz lazım.
Kur'an çarpsın. Sahil güvenlik falan da yok. Kimi çağıracağız bilmiyorum oğlum.
Evet evet kanka. Aman dikkat et.
Allah belanı versin, ne lan öyle.
Çok çıkıyor kanka.
Arkadaşlar çıktık, ilerliyoruz şu an Yasin'le beraber.
Yeter artık, yeter ya.
Neredesin lan? Ha?
Allah yeter artık ya.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Elinde bir şey yok değil mi?
Elimde bir şey yok şu an. Az önce neler yaşadık ya gençler. Böyle bir şey olamaz ya.
Biz var ya.
Biz burayı nereden bulduk lan? Ama bir takipçimize uyup geldik buraya ya.
Bir takipçimiz söyledi bize, gidin abi burada esrarengiz şeyler var. Çocuğun dediği gibi çıktı.
Gençler yapacak hiçbir şey yok. Şimdi arabaya biniyoruz. Arabaya bindiğimizde videoya devam edeceğim. Kendimi şu an gerçekten tedirgin hissediyorum. Burada daha fazla durmak istemiyorum.
Gidelim ya, arabaya gidelim. Gel kardeşim, Allah için gidelim.
Hadi arabaya gidelim. Hadi gel gel. Arabaya bindik. İlerliyoruz.
Artık evimize gidiyoruz vallahi.
Artık gidelim ya.
Yeter artık.
Ne lan bu?
İki gündür çektiğimiz ve artık bu seri haline gelecek. Büyük ihtimal siz yorumlarda bize şuraya gidin buraya gidin diye yazacaksınız gene.
Evet, deniz kızıyla alakalı bilmediğiniz bir ton şey var. Yani ben videoda söylemek istemiyorum şu an. İlerleyen videolarda her şeyi açıklayacağım. Çok ilginç bir şeyle karşılaştık arkadaşlar. Farkındasınızdır zaten. Yasin'i de bu işe alet ettim. Ama Yasin...
Hayatımda ilk defa gördüm ve sizin de hayatınızda ilk defa gördüğünüze inanıyorum arkadaşlar.
Çünkü Türkiye'de böyle bir şey yani...
Ben yok yani.
Normalde efsaneydi bu. Gerçek değildi.
Evet.
Biz gerçeğini bulduk ya. Biz gerçeğini bulduk ya.
Canlı canlı dokunduk. Adam dokundu, eli simsiyah oldu ya. Ama geçiyor sonradan. Şu anda elinde herhangi bir şey yok.
Şu an elimde herhangi bir şey yok ama...
Dokunduktan sonra siyah oluyor ama arkadaşlar.
Ne olduğunu farkında değilim. Bu ne oğlum, kaza yapacağım şimdi ya.
Aman diyeyim kardeşim.
Elim ayağım titriyor vallahi billahi ya.
Dur dur kurban olayım duruyor. Gidelim evimize, elimizi yüzümüzü yıkayalım, yatalım ya. Nasıl günler yaşıyoruz ya.
Nasıl günler yaşıyoruz ya?
Bunlar hep sizin için arkadaşlar.
Gerçekten.
Sizden tek isteğimiz yani like atmanız yani.
Evet arkadaşlar, bu videoya güzel bir like atarsanız devamı gelecek.
Gerçekten. Yani ne olacak?
Bu
Taş atıp kolunuz mu yorulacak? Bir like'a basın yani.
deniz kızı ile alakalı daha çok video gelecek. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Yasin, demek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar kendinizi üzmeyin, mutlu kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın gençler. Bay bay. Bay bay.